Biz o gün şunu söyledik. Dedik ki milli yası ilan edilmeden, bu meclis bilgilendirilmeden, bu devletin geleneklerinde vardır. Başta ana muhalefet partisi, muhalefet partilerine gerekli bilgilendirme yapılmadan sizin sorumluluğunuza ortak olacak, sizi meşrulaştıracak, sizinle birlikte hiçbir imzayı atmayacağız. Biz artık hiçbir evladımız bir daha şehit olmasın diye, askerlerimiz daha iyi korunsun diye, kimse şehitlerimiz üzerinden siyaset yapmasın diye, anneler gözyaşı dökmesin diye, artık sizin istediğiniz A dörtler üzerinde imzalar koyup, iktidarın peşinden koşturup, terör belasını bu topraklardan silmek yerine bir sonraki şehit cenazesine kadar unutan anlayışla ortaklaşmadık. Bundan sonra da ortaklaşmayacağız. Şimdi iktidara müzahir o köşe yazarları. Şimdi dün bütçe konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nde farklı düşünenler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidar partisiyle birlikte olmalıydık, ona destek vermeliydik diyenler var, diyenler var ya. İşte baksınlar, Cumhuriyet Halk Partisi burada. Grup burada. Eğer, eğer böyle bir yanıtın bunlara verilmesi gerekiyordu. Çünkü zorlu bir döneme giriyoruz. Göğüs göğüse mücadele edeceğiz. Nelerle muhatabız biliyoruz. Bizi nelerle muhatap edecekler göze alıyoruz. Onlardan korkmuyoruz ama bu partinin karşısındakinden değil, arkasında durduğunu düşündüğünden bir dost ateşi almak dışında bir endişesi yoktur. Kendimize güveniyoruz. Kimseden korkmuyoruz. Kimseden korkmuyoruz.
bin dokuz yüz seksen dörtten beri kaç ortak bildiri imzaladık? Kaç ortak bildiri? Sonucunda ne elde ettik? Neyi çözdük? Neyi başardık? Hala daha niye annelerin gözü yaşlı, babaların yüreğinde taş var ve halen daha sürekli ne zaman ama ne zaman Türkiye'de artık bir şeyler iyiye gidecek dendiğinde şehit cenazeleri geliyor. Artık insanlar bu sorunun cevabını istiyorlar. Öyle ne ezbere iktidar var, ne bundan sonra öyle ezbere muhalefet var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bundan önce hesaba katmayanlar bundan sonra o kirli hesaplarını iki kere yapsınlar. Çünkü yanılacaklar. iki bin on iki idi. on altı şehit vardı. Meclis toplansın denince AK Parti'nin sözcüsü birkaç Mehmet şehit oldu diye meclisi toplamaya gerek yok diyordu. O günlerden bugünlere değişen bir şey yok. O günlerden bugünlere şehidi uğurlarken bir konvoy. Bir konvoyda hepimiz varız. O ay yıldızlı ay bayrağın arkasındaki o konvoyda hepimiz varız. Ama şehidi uğurlayan o konvoyda olmak, şehidin arkasından sorumluluğu taşıyan iktidar partisinin, birkaç Mehmet şehit oldu diye meclis toplamayanların, Suudi krala yas ilan edip Mehmetçiğe yas ilan etmeyenlerin siyasi konvoyunun peşine takılacak bir Cumhuriyet Halk Partisi yok, olmayacak. İktidar demokratik değilse geldiği demokrasiyi araçsallaştırıp gücünü mutlaklaştırıyor. Her geçen gün demokrasiden uzaklaşıyor. Her geçen gün biraz daha acımasızlaşıyorsa, sertleşiyorsa, faşizme kayıyorsa, faşizm dönemlerindeki uygulamaları örnek alıyorsa o iktidara sen niye böyle yapıyorsun denmez.
Mikroba hastalık yaptığı için hesap soramazsınız. Ama böyle bir iktidar gücünü mutlaklaştırıyorken karşısında muhalefet bu iktidara varlığıyla güç verip eylemleriyle onu sorgulamıyorsa o ülkede iktidar değil muhalefet sorgulanır. Sorumluluğumun farkındayım, sorumluluğumuzun farkındayız. Şimdi tartışmanın bir de bir maddi tarafı var. Maddi tarafı şu. Bir bildiri imzaladık. Cumhuriyet Halk Partisi bu bildiriye imza koymadı. Doğrudur. Böyle bir bildiri imzaladılar. Şu bildiriye biz imza koymadık. Sonra bir yalana sarılıyorlar. C H P tepki gelince kendi bildiri imzaladı. Biz bu bildiri imzalanırken, hazırlanırken yollayın o bildiriyi görelim bile demedik. Soruyorlar ya hangi kelimesine karşısınız? Yollayın bildiriyi görelim bile demedik. Çünkü dedik ki bu milletin evlatları nasıl öldü, niye öldü, hangi tedbirler alınmadı, bundan sonra hangi tedbirler alınmalı konuşulmadan, yas ilan olunmadan, gerçekten bu konuda samimi bir bilgilendirme olmadan biz kimseyle ortaklaşmayız dedik. Durduğumuz yerde durduk. Diyorlar ki sonra onlar atmayınca yalana bak, tepki geldi de sonradan bildiri imzaladılar. Ömer Çelik bu yalanı atıyor. Koca koca gazetelerin, koca koca yazarları, baş yazarları demiş ki C H P sonradan kendi bildirisini imzaladı. Bakın, meclis tutanaklarını açın. Bu bildiri okunduğu dakikada, bu bildiri okunuyor, ilan ediyoruz diye ardından Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır söz alıyor ve bu bildiriyi satır satır okuyor, satır satır. Bu bildirinin hazırlanma talebi geldiğinde üç grup başkan vekilimizle görüştük. Taleplerimiz yerine gelirse ne ala, gelmezse kendi bildirimizi hazırlayalım dedik. Dört partinin bildirisinin okunduğu dakikayla C H P'nin bildirisinin okunduğu dakika aynı dakikadır. Meclis tutanaklarında vardır. Canlı yayında izlenmiştir. Herkes oradan görebilir ki bu ciddi bildiriyi. Bu şeklen diğerine göre çok daha ciddi bildiriyi. Bu içerik olarak diğeri büyük bir hatadır. Terörü kınarken terörü lanetleyen bu bildiriyi.
Şehitlere sahip çıkan, ailelerine karşı sorumluluğu hatırlatan, Gazi Meclisi sorumluluklarını söyleyen bu bildiriyi, dört başı mamur bu bildiriyi büyük bir onurla, büyük bir gururla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Grup Başkanı olarak grup başkan vekillerimle birlikte imzaladık ve o dakika yayınladık. Yaptıkları dezenformasyon bizdeki bir eksiklikten değil, ezberleri bozulduğu içindir. Sonra efendim C H P'nin bildirisinde P K K yazmıyormuş. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi P K K diyemezmiş. Şimdi bütün vatandaşlarımızın dikkatine, bu askerlerimiz şehit olduğunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının tweet'i, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan altı askerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Aynı olay olduğunda Sayın Bahçeli, bugün dedin ya, o P K K'nın adını anmaz onlar, hain onlar. P K K'nın adını anmayan bir hain arıyorsan işte Recep Tayyip Erdoğan'ın tweet'i. Öyle, öyle bedava siyaset yok artık. Öyle bedava siyaset yok. Hain arıyorsan burada.